Merhaba.
Merhabalar.
Bu bölüm daha önce konuştuğumuz bir bölümün devamı niteliğinde konuşalım istiyoruz.
Evet.
Pandemi döneminde girişimler ne yapsın demiştik. Yaklaşık bir on beş yirmi bölüm önceydi herhalde.
Epey, epey önce.
Yani ofise gidebiliyorduk.
Yaz ayların başında
Evet, yani daha yanılmıyorsam.
ee,
Şimdi de kış geliyor.
ve çok soru gelmişti o zaman, hatırlıyor musun?
Çok.
World Cup'ın bir şeyine katılmıştık.
Evet.
Ee, canlı yayına katılmıştık konuşmacı olarak.
Canlı yayına.
Orada da sormuşlardı hani ne kadar daha sürmesini bekliyorsunuz, ee, yeni, yeni normal nasıl olacak vesaire diye.
Evet.
Bence az çok e, yol haritası belli oldu kış için.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yani o günden hiç farklı bir noktada değiliz. O gün neysek bugün de aynı noktadayız aslında.
Maalesef. Hatta belki şu an daha da bir kötü noktaya gidiyor olabiliriz.
Daha kötü.
Bilmiyorum. Ama daha iyi olmayacağı kesin girişimler için.
Bu bölüm birazcık girişimlere ne yapmalıyı daha önce bölümde konuşmuştuk. Birazcık bu ge- geldiğimiz nokta, bundan sonra gideceğimiz yer açısından konuşalım. E bir de benim bu ara en çok, yani çok fazla B iki B girişimle konuşuyorum. Çok temel bir sorun var.
Hı.
E, yani kurumsal satış yapmak daha da zorlaştı.
Daha da zorlaştı.
Zaten zordu.
Evet.
Şimdi artık hiç tanımadığın bir müşteriye ulaşabilmek, toplantı alabilmek daha da zor.
Bu pandemi nedeniyle diyorsun değil mi?
Eskiden bir sürü, evet, çünkü eskiden bir sürü taktik uyguluyordun abi.
Hani daha da zor. Evet.
En kötü gidiyordun adamın binasının altındaki Starbucks'ta bekliyordun. Aa, Arman Bey'im nasıl diyordun. Bu bir taktikti.
Evet.
Ya da işte eline bir çikolata alıp gidebiliyordun. Şimdi adam evde, ofiste toplantı alamıyorsun. Daha da zorlaştı.
Evet.
O yüzden e, tabii firma aynen öyle.
Bir de bütçe. Firmalar korkuyor. Herkes bütçeyi kısıyor.
Aynen öyle.
Yani zaten zordu.
Daha da zorlaştı.
Ee, daha da e, zor olacak. Çünkü firmalar uzun vadeli, yani büyük firmalar uzun vadeli plan yaptığı için diyorlar ki hani harcamaları kısalım, ne olacağımız belli değil.
Evet. Şimdi bu da neye dönüyor? Elinde daha önce geliştirmiş olduğun bir müşteri bazın yoksa o müşteriye ulaşmak eskisinden daha da zor oldu.
Evet.
Yeni bir aslında pipe generate edebilmen, satmak da zor.
Ulaşmak zor ve satmak zor.
Ama eğer sen, bu arada bazı sektörlerde uçuyor, kabul edelim. Şimdi çakılan, sıfır çeken, harcamalarını kısan, personelini ücretsizliğine çıkaran şirketler olduğu gibi bu dönemde hızlı büyüyen ya da bu dönemde dip yapıp çıkan sektörler de oldu yani. Bazı sektörler evet o pandeminin e, çok sert döneminde ilk dalga diyelim ona, ilk dalgada ciddi durdu. Ama şu an pandemi öncesi dönemi yakalamış geçmiş olan sektörler de var. O yüzden kime satabileceğin, o adamın bütçesinin olup olmadığını biliyor olma, olmak e, pandemi öncesine göre daha da kritik şu an.
Evet. Evet.
Ne yapalım, ne ne yapmalıyız, ne yapıyoruz? Belki oradan örnek verilebilir yani. E, İlk, ilk videoda, yani o pandeminin birinci dalgada çektiğimiz video şey demiştik. E, her şeyi küçültün.
Evet.
Mümkün olan bütün giderleri kısabildiğiniz kadar kısın. Ofisi boşaltabiliyorsan boşalt.
Aynen.
Evden çalış. E, belli yapman gereken ama sonuç alamayacağını, alacağına emin olmadığın harcamaları kıs. Pazarlama giderleri. Yani bir event yapacaktın. Şimdi webinara çevir onu. Ya da işte müşterilerine bir on bin liralık bir bütçen vardı. Hediye gönderecektin. Ya bunu daha küçük bir şeyler yap. Yani bir şekilde bütçe yönet ve kötüye göre hazırla kendini. Zaten aynen öyle abi.
Ve satış satışa ağırlık vermeye başla. Yani yeni bir ürün geliştirecektim, onu sat, satmayı düşünüyordum değil.
Aynen öyle. Okumar.
Bırak onu, yeni istihdam alma şey tarafında, yazılım tarafında mevcut ürünleri nasıl pazarlayabileceğini düşün ve o yazılıma harcayan parayı oturup şey harcamasın.
Elindeki kaynakla. Kesinlikle.
Pazarlama ve satışa hazırla.
Kesinlikle. Çok kritik bir şey.
Evet.
O yüzden e, benim bütün girişimcilere tavsiyem gerçekten iyi hesap kitap yapın.
Evet.
Yani ne harcıyorum, ne kazanıyordum pandemiden önce, o birinci dalgada beni nasıl etkiledi, bugün nereye geldim?
Evet.
Çünkü biliyoruz artık bir ikinci dalga yiyeceğiz yani.
Avrupa yedi şu an.
Avrupa yedi. Şimdi tekrar Avrupa'da restoranların kapatılması, şehirlerin kapatılması başladı.
Zirve yani. Başladı.
Bu demek oluyor ki biz de bunu göreceğiz. İşte hadi havalar iyi gidiyor. Bugün görmeyeceğiz ama belki bir ay sonra göreceğiz. Bu net. Yani bir daha bir dip göreceği ülkenin net. Maalesef e, ekonomik olarak da ülkedeki gidişat öyle süper iyi değil. Aha, neresi iyi dersen o da tartışılır ama onun da getirdiği bir risk var. Yani ülke faktörü, ekonomik faktörler, pandemi faktörü. Bunları bir araya getirdiğimizde öyle günlük güneşlik bir iş planını yapabilecek durumda değil girişimler gibi geliyor.
Evet.
Yani bazı girişimler var. Pandemide de konuk aldık, konuştuk. Çok hızlı büyüdüler. E, çünkü ihtiyaç arttı. İşte etik imzayı hatırlıyorsun. Erhan'ı aldık. Herkes elektronik ortamda imza atmak istedi.
İki imza geçti.
İşte e, Ali Erhan'ları aldık.
Müthiş büyüttü işi.
İşte insanlar e, well-being anlamında artık spor salonuna gidemiyor, yogaya gidemiyor. Evde bunu online almak istedi.
Online. Evet.
İşte eğitim sistemleri olabilir. Uzaktan sağlık hizmeti verenler olabilir.
Onlar için müthiş bir fırsat.
E, finansman şirketleri olabilir. Yani bazı sektörler boom etti. Yani biz pandeminin başlamasıyla bu geldiğimiz yerde şu an dört kat büyüdük Figo'da.
Evet.
Şimdi kaç tane sektör sayabilirsin dört kat büyüyen? Ben bankalarla konuşuyorum, factoring şirketleriyle konuşuyorum.
Bu, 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 bu dönemde yani çok zor.
Şu an şey küçültmeye çalışıyoruz yani çoğu yer. Yani kontrolü gitmemiz lazım, para batırmamamız lazım. Haklılar. E bu demek oluyor ki bazı yerlerde fırsat var, bazı yerlerde dezavantaj. Eğer senin işin gerçekten boom etmediyse e, Böyle şapkadan tavşan çıkarıp yarın işi boom ettirmek çok da olası değil. O yüzden kontrollü gitmek lazım. Küçülmek, kontrollü gitmek. Ha, büyüyorsan da evet para bas. Büyüyorsan pazarlama harcaması yap. Büyüyorsan git, e, ekip al, işi büyüt. Ama her zaman bir kötü gün planınız olsun yani. Yarın e, yine biz evlere kapanacaksak, belki bugün bu sefer hafta sonu değil hafta içi de eve kapanmak zorunda kalacaksak göre de bir plan yapmak lazım. Böyle çok şişman hareketler değil, gerçekten sıkı hareketlerle bence şirketleri yönetmesi gerekiyor girişimcilerin.
Hı. Evet. Bazı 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 girişimlere şey düşün, hani yazı atlatalım, kışa doğru toparlarız. İşte yazın çok e, hani biraz daha ürüne odaklanalım, e, biraz daha e, iç süreçlerimize odaklı bir şekilde bir yaklaşım vardı.
Doğru.
Bence artık bu geçerliliğini yitiriyor. Çünkü pandemi önümüzdeki yaza kadar uzayacağı kesin.
Maalesef.
Yani önümüzdeki e, on iki aya yakın süre içerisinde yani nefes tutabilecek bir e, şey kolay değil.
Böyle süper seksi bir düzenleme, evet. Plan yapmak lazım.
O yüzden satışa her şirketin artık e, düşünmesi gerekiyor. Yani şunu demeye lüksümüz kalmadı. Ya işte biz o sırada ürünümüzü iyileştireceğiz. Bir on iki ay daha satış yapmayacağız.
Bu arada varsa parası eyvallah.
E, çok olası gözükmüyor.
Hani varsa parası eyvallah ama on iki aylık bir runway'i o zaman oturup yirmi dört aya çıkartmanın planını yapması lazım girişimcinin.
Evet.
Yani bugün abi kasamda para var, yeni yatırım aldım ya da zaten koymuştum, tahsilat yapmıştım. Yani hiç fatura kesmesem on iki ay yaşarım. Bence on iki aylık plan yapmasın o şirket, yirmi dört aylık plan yapsın. Elindeki parayla yirmi dört ayı planlasın yani.
Ama yine de tavsiyem şey olur yani. Bence otur, gerekiyorsa bir ek dal düşün, pivot etmeyi düşün ve hani sat, mutlaka bir şey satmaya çalış. Destek al gerekiyorsa satışta.
Evet.
Ee, ama bir şekilde satışa odaklanmanın zamanı geldi. Pandemi evet zorlaştırıyor her şeyi, yolunu bulman gerekiyor. Bunu atlatan firmalar bence girişimler çok güçlü çıkacak.
Fırtınadan güçlü çıkabilir. Evet.
Yani o zaman gerçekten parlayacaklar ve e, çok daha hızlı bir büyüme yakalayacaklar. Ama artık satışa <laughs> değil mi?
Bu Forrest Gump'ın karides teknesi hikayesine benzedi yani. Bütün herkes limanda yakalanıyor.
Kesinlikle.
Bunlar denizde yakalanıyor.
<laughs>
<laughs> Ve limanda bekleyen bütün gemiler batıyor. Bütün karides, e, balıkçı gemileri. Bir tek bunlar kalıyorlar.
Buba mıydı?
Bubba Gump.
Bubba Gump.
Bubba Gump.
<laughs> Müthiş bir hikaye. Evet.
Evet.
Ya o yüzden bence şey, yani şu an satışa odaklanmanın zamanı geldi. Yani benim girişimcilere en büyük tavsiyem o zaman öyle değildi. Yani bundan bir Mayıs ayı, Mayıs ayında, Nisan Mayıs'ta bunu konuştuğumuzda şey diyordum hani dayanabiliyorsanız daya, dayanın. Hani e, Eylül'e bir bakmak lazım hani nasıl durum değişecek.
Doğru.
Ama şu an durum az çok az çok belli oluyor. Yani yaza kadar bu iş böyle devam ediyor olacak. O nedenle bence şu an satış şart yani.
Planı programı ona göre yapmak lazım.
Hani Evir, çevir, ne yap, ne et, e, bir şekilde ürününü satmaya çalış.
Evet. Ya müşteri segmentini değiştir, ya fiyat önerini değiştir, ya değer önerini değiştir ama günün sonunda dediğin gibi para kazanacak bir pivot et. Yani böyle altı ay sonra için değil, yani bugün yapıp yarın nasıl para kazanabileceğin bir şey varsa ona odaklan. Böyle hani şey diyoruz ya, e, cash cow işler, böyle hızlı para döndürebilecek yönlere odaklanması lazım şirketlerin.
Evet.
Orası çok kritik yani.
Yani şey, pandemi eşittir yani cash is king yani. Hani nakit nakit kraldır şu an.
Cash is king.
Şu an nakitte olmak hani hakikaten birçok e, şirketin istediği şey.
Doğru.
Çok tabii şey yani pandemi geliyorum demedi. <laughs> Bir anda kapıdaydı yani.
Pandemi aslında geliyorum dedi de e, sonra bir anda da geldi.
Evet. Çok hızlı oldu bu. Her şey çok hızlı oldu yani. E, aynen öyle.
Sorun, daha önce de söylemiştik bunu galiba. Bu kriz bitmeyen bir kriz oldu.
Evet.
Yani biz bu ülkede darbede gördük, terör saldırısı da gördük, kur riski de gördük.
Ama evet oldu bitti.
E, hepsinde Foriba'da ya fundraise ediyorduk ya, ya işte bir ülkeye açılıyorduk. Hep bir böyle büyük bir şeyler yaparken yakalandık bunlara. Ama ertesi gün, yani darbe oldu, pazartesi işimizin başındaydık. Bunda öyle bir şey olmadı ki. Mart'ta dükkanı kapattık. İnsan, ofise gitmiyoruz. Mart'tan bu yana evden çalışıyoruz yani.
Evet.
Neyse ki Suadiye sahilde pazartesi buluşmaları yapıyorduk. Birkaç haftadır onu da yapamıyoruz. Bu hafta tekrar başlayacağız. Bunların hepsi çok zorlayıcı şeyler. Ekibi de yoruyor, insanları yoruyor.
Evet.
Evden çalışmak hiç kolay bir şey değil. Yani çalışan ebeveynlerin olduğu bir evde çocuklara okul, yemek, bilmem ne.
Çok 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 zor. Onlar da okula gidemiyor yani düşün.
Evet, aynen öyle. Yani e, çok zorlu bir süreç. Mental olarak da çok zorlanıyor insanlar. E, fiziken de çok zorlanıyor insanlar. Yani ofiste gidip bir kahve içmenin e, konforunu, hazır bir kahveyi doldurmanın konforunu evde her şeyi kendin yaptığın bir dünyada değişebiliyor gerçekten.
Ve şey yani şimdi aklıma şey geldi. Biz bu e, kanalı kurduğumuzdan beri aslında şey diyorduk hani bir girişim kuruyorsan mutlaka day one yani ilk günden itibaren global düşün.
Evet.
Şimdi sen biraz önce kur dedin ya. Yani bugün global düşünen girişimler e, bu pandemi de olsun veya bundan sonraki süreçte olsun çok daha avantajlı durum olacak.
Doğru.
O yüzden aslında o zaman bak söylediğimiz şey bugün gerçekten çok değerli bir şey haline geldi.
Aynen öyle.
İlk günden itibaren global düşünmek gerekiyor.
Ve gerçekten global iş yapabiliriz. Yani bu pandemi döneminde özellikle Türkiye'deki Türk lirasının değer kaybı sonrasında daha da bu trend arttı. Yani bu şuna da sebep olacak. Ee, birçok freelancer şu an yurt dışına iş yapıyor.
Evet.
Maalesef bu pandemi nedeniyle daha fazla freelancer yurt dışına çalışmaya başladı.
Bir süre sonra şuna dönecek. Adam Türkiye'de, Bodrum'da, Urla'da, Trabzon'da, Van'da İngilizcesi var. Çok iyi developer. Sana iş yapmayacak yani.
Yapmayacak.
Dolarla kazanıyor ama manyak mıyım diyecek yani.
Aynen öyle.
Niye sana çalışayım diyecek yani.
Şeye dönüyoruz. Ya bu çalışma koşulu nerede var? Tayland'da var abi.
Ha çok.
Amerikalıların çoğu evet abi Tayland'a gidiyor, hatta göçebe bir May, May miydi bölgenin adı tam hatırlamıyorum.
Digital nomad dedikleri. Nomad e, göçebe demekti değil mi?
Oraya yerleşiyorlar. Şehir efsane ucuz. Adam Amerika'yı dolar üzerine iş yapıyor ve hayatını yaşıyor. Ee, ve hani evet Türkiye dediğin gibi adam Bodrum'da olacak. İngilizce zaten canavar olacak ve bütün işini iyi bir developer, iyi bir adam oraya yapıyor olacak.
Bütün dünyaya yapabilir. Evet.
Ve sen o adamı işe almakta çok zorlanacaksın. Çünkü adamın e, kazandığını karşılaman çok zor.
Alamayacaksın canım. Nasıl alacaksın? Yani veremezsin. Eğer sen Türkiye'ye iş yapan bir girişimsen, eğer sen globale iş yapıyorsan, döviz kazanıyorsan en kral adamı da alırsın.
Ha o zaman iş değişiyor. Effort evet.
En kral adamı Urla'da çalıştırırsın. Dünyanın her yerindeki adamı alabilirsin. Ama eğer sen e, T L kazanıp e, T L bir gelir ve gider tuzağın içine kalırsan Türkiye'de belki beş sene sonra daha orta ve alt kalitedeki insan kaynağıyla çalışmak zorunda kalabilirsin.
Çok zor.
Ciddi bir tehlike.
Evet.
O yüzden bence yani girişim ekosisteminin mümkün olduğu kadar ilk günden beri söylüyoruz.
Katılıyorum.
Global düşün.
Global evet.
İlk müşterini yurt dışında bulmaya çalış. Yani hani Türkiye'de belki hep diyoruz ya Türkiye çok iyi bir test base.
Çok büyük bir avantaj.
Doğru, bazı işler için öyle. Ama bu, bu bunun içinde de çok kapalı kalmamak lazım yani. Bir şekilde o eforun bir kısmını yurt dışına vermek lazım. O kasları ufak ufak geliştirmek lazım.
Evet. Çok güzel bir bölüm oldu.
Teşekkür ediyorum Armağan'cığım. Seninle her bölüm çok keyifli.
Ben teşekkür ederim.
Daha sık görüşelim.
<laughs> Kesinlikle. Evet. Daha sık bölüm paylaşalım.
Daha sık bölüm paylaşalım. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Çok teşekkürler.
Biliyorsunuz Gümlet Medya ile beraber yapıyoruz bu bölümleri. Bizim dışımızda Gümlet Medya'da Girişimci Muhabbeti, Serbest Oyun İmalatı, Üretim Bandı ve Mücadele podcastleri var. Hem bizi hem Gümlet Medya'nın tüm podcastlerini ücretsiz olarak her yerden izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Bizi de YouTube'dan izleyebilirsiniz.
İzleyebilirsiniz.
Bak Utku ve Mehmet'i iki bölümdür söylemiyorum.
<laughs> Fark ettim.
Yine söylemeyeceğim. Yine söylemeyeceğim. Yapmıyorlar canım. Adam artık baskı yapma dedi bana yani.
Tamam bence de yani baskı yapmayalım.
Baskı yok.
Olabilir.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.